Hayır! Hayır dedim, hayır! Öldürürüm. Öldürürüm. Yemin ederim saplarım boğazına.
Gel. Hangisi Cengiz? Hapishane mi, ölüm mü?
Olmaz lan, olmaz! Ali! Çocuğu Ali! Hani suç ortağımdın lan sen benim? Bir şey yap! Gelin hadi. Gelin. İkiniz de gelin. İkiniz de gelin. Seni bir kere öldürdüm. Bir daha öldürürüm.
Senin öldürdüğün günler bitti Cengiz. Benim öldüreceğim gün geldi. Tabii hapsi seçmezsen. Korkma. Seçtim de dokunmayacağım sana.
Sıkıysa dokun. Nasıl dokunacaksın ha bana? Eyşan'a dokunduğum gibi mi?
Nasıl dokundun lan? Nasıl kıydın lan ha? Nasıl vurdun lan? Ha? Nasıl vurdun lan? Ha? Nasıl kıydın lan? Hayatım! Ha? Hayatımı! Ömer! Gelme!
Nasıl kıydın lan? Gel buraya. Bitmedi. Bitmedi, aç gözünü. Aç gözünü. Aç gözünü, bitmedi. Aç gözünü. Bitmedi. Aç gözünü.
Ömer! Ömer! Ömer bırak! Bırak ben bitireyim. Bırak Ömer! Eyşan yaşıyor oğlum. Eyşan yaşıyor. Ama benim Tevom öldü. Bırak ben bitireyim. Sen şimdi bunu öldürürsen ceza değil lan buna. Ödül buna, ödül.
Bırak.
Bırak ben bitireyim. Sen arkana bile bak. Bırak ben daha kötüsünü yapayım. Sen şimdi eşeğinle git.
Ezel! Ömer! Yardım edin abi! Benim lan! Benim Cengiz! Kayıyorum! Kayıyorum Ömer! Ömer! Benim oğlum! Benim! Bırakma beni! Bırakma sen! Sen bırakmazsın kardeşini! Ömer! Çekin beni! Çekin! Çekin beni, eski günlere dönelim ha! Ömer! Çekin beni, en başa dönelim. Hadi! Hadi! Hadi!
Ömer!
Allah'ın belası. Nasıl hiç anlamadın? Hepimiz. Eyşan da Ali de ben de. En çok seni sevmeye hazırdık. İstesen hepsini durdururdun. İstesen bunların hiçbiri olmazdı. İstesen Eyşan şimdi Git. Defol git, bir daha da gelme. Ama alçak herif. Sakın unutma, olur mu? Hayatta en yakın arkadaşımı da yanında götürüyorsun.
Şimdi buluruz canım. Burada bir yerdedir araba. Cengiz ayırmamıştır yanından. Alırsın canı, Eyşan'ı. Unutursun oğlum her şeyi. Evet. Gidersin zaten buralardan. Ha? Orada işte. Gel, gel Ömer, gelsene Ömer. Oğlum bak burada kıçında pireli uyuyor. Ömer. Abim, biliyorum. Kimse kaldıramaz senin yaşadıklarını. Ama bitti lan. Mutlu sona geldin oğlum. Oldu lan. Geri aldın aileni.
Her sene doğum gününde bir tane verin.
Heh.
Bavuldan çıkacakları diyorum.
Ne be oğlum?
Ailenin Azad'a verdiği bavul.
Ali. Aylin diye biri geldi, bir valiz getirdi. İçinde hediyeler var, üstleri yazılı. 15 yaşın kutlu olsun. İlk hikayem bu külüstürden çıksın. Ezel amcan.
18 yaşı için bir anahtar var. Mustang Shelby garajda onu bekliyor. Adam gibi öğret ha kullanmayı, kendine benzetme.
Ezel, izin vermem. Deli misin lan? Niye?
Her seneye bir hediyem var. Hepsinin altında imza Ezel amcan. Ha bir 20'sine Balat'ta küçük bir ev aldım ona. Kapısında oğluma yazıyor. Sen 20'sine basmadan önce söylersin değil mi abi ona? Oğluma babasının benim olduğumu dersin değil mi? Azat okur ona.
İyi okur.
Babamın bıraktığı zarftan çıktı. Ölmeden.
Ne bu?
Ezel. Temiz. Hadi gidelim. Arabadayım ben.
Kızım, ola ki hikayeyi anlatacak kimse kalmazsa bir gün diye karaladım bir şeyler. Yıllar içinde şunu öğrendim. Bilmeye hakkı olanlar ne kadar acı da olsa gerçeği öğrenmeli.
İçine de baktım.
İyi bakın. Kim olduğumu çıkarabildiniz mi? Bir ipucu vereyim size. Bir hikaye anlatayım. Ömer'in ve onun üç arkadaşının hikayesi. Anlatacağım şeyler yıllar önce oldu.
Senin hikayen.
Dayı yine bir adım önde benden.
Belki her şey geçince Can'a sen okursun diye düşündüm.
Bak ne diyeceğim. Bu iş bitince arada bize gelip sen okur musun Can'a? Her gün biraz. Öyle öğrenir, gerçeği öğrenene dek. Bence dayı onu kastetmiş. Sen hep onun yanında olacaksın değil mi Ali abi? Ödemen gereken bedel buymuş. Beni korumak değilmiş. Benim oğlumu korumakmış.
Niye? Ezel niye? Ne oluyor lan? İyiydi her şey Eyşan. Eyşan. İyi olmadı değil mi? İyileşmedi değil mi?